Perşembe değil mi? 31-1-2-3 evet. Tamam mıyız patron? Evet. Ben hiç battım çünkü de. Elek sezonunu açtım artık. Dikkat etsin. <laughs> İyi yaptınız hocam. Yakışıyor da size. Elekli abimiz diye çok yazan oluyor. <laughs> Herkese merhabalar. Midas Plus'a hoş geldiniz. Ben Furkan. Karşımda da sevgili Tuncay hocamız var. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Selamlar. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler iyisiniz inşallah. İyiyiz hocam. Çok şükür. Hani sizleri de uzun zamandır görmemiştik aslında. Tekrar ay sonuna geldik. Bugün evet. 31 Ekim Pazartesi kaydı bu tarihte alıyoruz. Hani konuşacağımız verileri de buna göz önünde bulunarak dikkat ederseniz mutlu oluruz. Bu ay başında yani 3 Ekim'de BIST 100 endeksi 3392,13 de kapanmış. Bu ay boyunca 25 Ekim'de bir zirve yaptık. 4000'i geçtik. Bugün 31 Ekim Pazartesi açılışı da 3000 902,86'dan yaptık. Yani gördüğünüz gibi yükselişler ardı ardına gelmeye devam ediyor hocam aslında. Geçen ayda evet. hep sürekli yükselişlerden bahsettik biz 100 Tabii. endeksinin yükselişinden. Bu ayı da 3 aşağı beş yukarı böyle kapattık. Çünkü 500 puan bir yükseliş gösteriyor burada. Yani siz Borsa İstanbul'un Ekim ayını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hı. Bu yükselişi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bence açıkçası endekste daha da yukarıya doğru hareketin gitme ihtimali yüksek. Çünkü bizde hem dışarıdan oldukça bağımsız ve ayrı bir hareketimiz var zaten. Hı hı. Bu süre içerisinde mesela Amerika'da S&P'de bu kadar iştahlı hareketler olmaz. Bizde ise ama çok gayet güçlü bir şekilde devam ediyor. İkinci en önemli sebebimizse şu borsadın hala daha bir alternatifi yok. Bugün borsanın haricinde gidebileceğiniz enflasyona karşı hı hı. bir aksiyon alabileceğiniz bir alan yok. İşte yani altın, döviz, altın gibi ya da başka gayrimenkul yatırımları, mevduat abi. faizleri gibi, tahvil gibi yok. O nedenle hani bir hisse senedi gibi riskli olan varlıklar riskli bir varlık aslında hisse hı hı. senedi böyle bir tabloda elbette ki daha fazla pozitif olarak ayrışıyor. Tabii ki ki merkezinde faiz indirimini de bu konuda epey bir destek verdi endekse. Endeksteki bu yukarı şeyde yükseltti. Yani genel olarak baktığımız zaman hani endekste bir yorgunluk oldu. 4000'lerin binlerin üzerine bir türlü atamadık. Hı hı. Yükselemeyen endeks düşer misali bizde de bir biraz bir realizasyon oldu. Fakat bu realizasyona baktığınız zaman bunun aslında genele yayılan bir realizasyon olmadığını izliyorsunuz. Tamamen bankalarla ilgili banka hisselerine yönelik bir realizasyon olduğunu, bankaların haricinde pek çok sektörde ve hissede de pozitif yukarı hareketinde sürdüğünü de izliyoruz. Tabii bu çünin için çok önemli. Endekste bir düşüş oldu geçen hafta ama bu düşüş tabii genel bir düşüş olmadığı için endeksin genel yönünü de etkilemiyor bu aslında yani genel algılamaları çok fazla etkilemiyor sanıyorum bir süre daha da devam edecek baskı altında kalmaya devam edebilir portföylerin çok fazla tercih ettiği bir sektör olmayabilir mutlaka Elbette ki banka hisseleri olacak portföylerde ama hani çok az miktarlarda yani olabilir yüzde on gibi 15 gibi olabilir ama genel anlamda sanayi ile ilgili pek çok şirkette işler iyi gidiyor endeksi de bu bunlar zaten yukarıya da itecektir diye bir tahminim var. Yani şimdi sektörlere ve hisselere daha yakından bakmadan önce şeyi de hazır yani endeksi konuşuyoruz. Şeyi de merak tamam. ettim hocam. Şimdi sağdan soldan aslında birçok yerde işte endeksin 3920 üzerinde uzun vadeli tutunma sağlamasının önemli olduğunu duyuyoruz. E şimdi böyle düşünürsek 4000 puan ve üzerine direnç noktası olarak değerlendirebilir miyiz? Ki aslında 25 Ekim'de yani bir kere çıktık ve sonra hemen zaten red deyip aşağı indik de yani evet. zaten. Ya da hani 4000 üzerine çıktık ve orada tutunmaya devam edersek ikinci bir yükseliş trendi yakalar mıyız acaba Borsa İstanbul. Benim yaptığım teknik ölçümlerde direnç seviyemiz 4100 ile 4200'lerdeydi. Hmm. Yani bizim aslında biraz daha yani gelecek var. yerimiz vardı. Ama endeks 4.000lerde bir kendisine bir direnç yarattı. Yani orada işte piyasa kendisi zaten yaratmış oldu. Bankaların etkisiyle oldu bu durum. Şimdi 4000'i o yüzden izliyoruz. Ve bu 4000'lerin üzerine çıkar ve yerleşirse birinci adımımız, hedefimiz çok büyük ihtimalle 4200'ler olacak. Üstü de bence olabilir ama hani kısa vadede bu olay olmayabilir. Yani birkaç ay sonra temel olarak şirketlere biçtiğimiz hedef fiyatlardan bir endeks hesapladığımız zaman 4600 gibi rakamlara ulaşıyoruz biz açıkçası. Şimdi aslında iyi bir Ekim ayı oldu. Ekim'in zaten genel olarak istatistiği de iyidir. Yani geçmiş yıllara göre baktığın zaman Ekim'de e borsa güzel hareketler. Eylül de tam aksi diye düşünülür genelde. Eylül de yalnız zayıftır. <laughs> Tabii şimdi zayıf bir Eylül'ün ardından Ekim'in gelmesi de tabii Ekim'in daha öne çıkmasında sağladı. Bistüz endeksi %22 gibi bir yükseliş yaptı önemli bir rakam Hı -hı. iyi bir rakam yani BIST 30 yine %22'lerde bir yükseliş var. TUMYE endeksi vardır. BIST 100 dışı endekstir. BIST 100 hisselerinin Harici haricindeki olduğu tüm şirketler. Tüm şirketler %27.23 yükseldi. BIST 100'ün üstünde. Evet tabii. 27. Ve, ve son uzunca bir zamandır BIST 100 dışı şirketlere de yoğun bir ilgi var. Yani ciddi anlamda bir o tarafta böyle bir yükselişler var. Bu yükselişi gördükten ee, sonra çok doğal aslında evet, karşılıyoruz yani. Evet. Bayağı var ve bu devamda mesela diyor Yani Kasım ayında da BIST 100 dışı şirketlerdeki ilgi ve alaka ve yukarı doğru hareketlerde devam edebilir. Bankacılık endeksi %24 gibi bir yükseliş var. Bak BIST 100'ün <laughs> üzerinde aslında bankacılık. Ama geçen hafta bir miktar realize yemiş hali bir de bu. Yani daha da düşmüş hali. O nedenle biraz daha enteresan ama bankacılık biraz hani sanki gelecek ay biraz daha zayıf hareket edecekmiş gibi duruyor. Düşen sektör bir tane var. Aracı şirketlerden oluşan sektör %2.4 düştü. Bunda da herhalde bu Eylül ayında yaşanan yoğun hareketler bankalardaki yoğun hareketler ve bu... buradaki aracı kurumlar <laughs> derken aslında daha finans sektöründe. Halka ya da... açık olan aracı kurumlar. Ha, tamamdır. Onlarda yoğun Tabii bir sermaye arttırımları falan da oldu. Herhalde sanıyorum bunun bir etkisi oldu. En az yükselen metal ana sanayi, metal Hı -hı. eşya sanayi, metal ana sanayi yani işte bu Ereğli gibi hisselerin olduğu %9,23 yükselmiş mesela. Yani bu mesela en az yükselen endeks yine de %9,23 metal eşya sanayi %13 gibi bir hare şey hareketlilik var. Sektör endeksleri var. Onlara baktığınız zaman kağıt ve ambalaj sektörü hisseleri mesela %40'a yakın yükseldi. %40. Evet. Ulaştırma endeksi %35.5 yükseldi. Bilişim endeksi %33,73 mesela yükseldi. Halka arz endeksi dediğimiz son 1-2 yılda halka ha, arz olan şirketlerin dahil olduğu %33 bu hisselere çok çok yoğun bir ilgi var mesela. Kimya endeksinde yüzde 32 ve taş toprak yani çimento olarak söylediklerimizde yüzde 31 gibi bir yükseliş var. Bunlar da en çok yükselen sektörler. Biz bir, tane sektör işte düştü. Aracı kurum. Yani aslında bakıldığı zaman sektörel bazda biz yüzünde üzerinde performans gösteren de şirketler var. Burada ben bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Hani iyi giden sektörler, kağıt, ambalaj, ulaştırma, kimya sektörü. Son bir aydır pek çok analistin benim de içinde dahil olduğu iyi bilanço beklediğimiz sektörlerle aslında örtüşüyor olduğudur. En az yükselen endekslerde de aslında daha zayıf bilançoların beklendiği bir sektördü. Metal eşya sanayi. Endeksin %22 yükseldiği bir ay olduğu için onlar da tabi bu yükselişten biraz fayda sağlamışlar ama genel olarak sektörde analistlerin yapmış olduğu bu kar tahminleri ve beklentiler aslında başarılı olmuş ve bunlara göre hareket eden Nerede? Ekim ayını da bayağı karlı bir şekilde de noktalamışlar yani onu da söylemek isterim. İşte açıkçası. biz de hocam boş yere işin uzmanına sormuyoruz. Burada <laughs> <Yani gülüyor> altını çizmek istedi <laughs> tekrardan geri gelmişken. Ben de hocam şeyi sormak isterim. Şimdi ay sonuna doğru yani biz de tam aslında şimdi şeyin arifesindeyiz. Borsa İstanbul'da bilanç sezonu aslında başladı diyebiliriz Söylerim. yani. de değil tam şu tam o, yani o içindeyiz aslında. evet. Yani <laughs> Büyük ihtimalle videomuz yayınlandıktan sonra şirketlerden bilanç haberleri gelmeye başlayacak. Hani evet. e, Şimdi açıklanmış olarak konuşamayız büyük ihtimalle spesifik olarak ama havacılık petrol, enerji ve gıda sektöründe şirketlerin iyi performans göstermesi bekleniyor. Onun yanında ise çelik ve telekomünikasyon şirketleri hani biraz daha kötü bir performans Kötümsen. gösterir diye bekleniyor. Yani biraz daha evet. kötümser bir çerçeve var orada. Size göre bu ayın gözde sektörü ya da gözde şirketi hangisi olacak ya da bu beklentileri paralel yani, nasıl yorumluyorsunuz? Şimdi şöyle demir çelikte bekleniyor diyoruz ama aslında onlar Gerçekleşti orada zaten. E, ereğli ilan etti. Hardemir de geldi. Bunları hep baktık. Hakikaten hani tamam cirolarda bir sıkıntı yok çünkü dolar da yükseldiği için o kompanse etmiş ama hem tonaj bazında düşüşler var hem de kar marjında çok ciddi şelale gibi düşüş olmuş mesela Üçüncü çeyrekte hakikaten çok sert düşüşler olmuş. Peki şeyi sorabilir miyim hocam hazır yeri gelmişken çok özür dilerim tabii. böldüm de bu özellikle Ereğli ve Kar Demir'de yani Çin'in evet. bu sıfır politikayla olan yani yarattığı talepteki patlamanın bir sonucu olabilir mi? Genel dünyada bir resesyon var. Hı hı. Ayrıca resesyonun da yavaş yavaş etkileri de var. Talepte bir tabii şey azalma başladı. Emtia fiyatları çok yükselmişti. Oralarda düşüşler oldu. Bütün bunların hepsi tabi bilançolara olumsuz yönde yansıyor Haliyle. şu anda. Devam edecekler bunlar. Hani çok ufukta hani son çeyrekte yine çok güçlü rakamlar pek fazla gözükmüyor. O tarafta Hı -hı. yine bu zayıf şeyler olacak. Hissesi olanlar için biraz sabırlı ol, olmaları icap eden bir süreç. Borsanın en sevdiğimiz tarafı galiba hocam. Hani evet böyle olumsuz bilançolardan ya da düşen hisselerden fiyatlar düşüyor diye böyle şey konuşuyoruz evet. ama aynı zamanda bunların hepsi bir fırsat olduğunda altına çizmek tabii. güzel ya oluyor. Şimdi yani. elinde hissesi olan için kötü olan bir durum, Ama elinde <laughs> nakdi olan için <gülüyor> çok <gülüyor> evet. çok iyi bir durumdur. İyi hisse, iyi şirket kötü havada alınır. <laughs> en önemlisi o. Herkes satarken alan birisinin ben şu ana kadar zarar ettiğine rastlamadım açıkçası. Sizin sorduğunuz sorunun yanıtına gelirsek mesela ulaştırma sektöründe henüz bilançoları almadık. Kasım ayının ilk haftasında hava yolları mesela ilan edecek. Orada çok yüksek karlılıklar tahmin ediliyor Hissede de yine pozitif hareketin devam etmesini tahmin ederiz açıkçası. THY elbette ki en başta hı hı. olacak. TAV'da mesela yine iyi bir performans olabileceğini Peki, tahmin yok. ediyorum. Pegasus'ta da yine yurt içi biraz daha şey yaptı. Şimdi bizde hızlandı. Onun da yine etkili olacağını tahmin ediyorum ben. Kağıt ambalajda hani çok fazla büyük ölçekli yani endeksi çok etkileyecek çok şirket yok ama orada da Alka, Al Alkim kağıtta, Konka dediğimiz işte Konya, Konya kağıtta ve karton sanda yine çok güçlü rakamlar almamız mümkün olabilir. Ee, kimya sektörü de açıkçası tüpraş var tabi bu, bunların içerisinde tüpraşta mesela çok yüksek bir karlılık olacağını öngörüyoruz. Aksa'da ve Petkim'de mesela daha zayıf sonuçlar alabiliriz. Alkim kimyada da mesela yine olumlu rakamlar görmemiz mümkün olabilir. Bakalım bir sonraki videomuzda zaten Kasım ayının ortasına denk geleceği için bilançolar yine, açıklanmış yine olacak. Rahat zaten ha, o bilançoları değerlendiririz yapacağız. hocam. Ben burada birazcık gözlerimizi yurt dışına çevirmekten yanayım hocam isterseniz birazcık onları konuşalım. Mesela evet. yurt dışında da özellikle ABD tarafında son iki hafta Vallahi gün Gülistanlık'ta. Hep yeşilleri evet, gördük. E evet. yani Sebebi bunu artık birazcık zaten piyasa bu hani resesyon korkularını ve Fed'in faiz artırımlarını zaten fiyatlamıştı. E bir, bir taraftan da şimdi yeni yeni Fed'in bir sonraki bir de Kasım ayına giriyoruz ve hani Fed toplantısı var zaten. Evet. Daha düşük bir faiz artırımı yapma ihtimaline yönelik bir psikoloji oluşmuştu yatırımlarda. Bu da yeşilledi tabii bütün endeksi. Tabii bilançolar da buna destek oldu. Çünkü ABD tarafında da şu an bilançesi üzerine girildi. İşte evet. banka sektöründeki birçok şirket açıkladı. Bu hafta bir tek teknoloji büyük teknoloji şirketleri açıkladı. Onlar biraz beklentinin altına kaldı. Altına. işte Amazon'du, Microsoft'tu, Google'du. Bir tek Apple o düşüşü birazcık sırtlayan oldu. Esas değinmek istediğim nokta zaten Fed'in faiz kararı. Zaten yani konuşmadığımız bir bölümümüz yok neredeyse. Şimdi Kasım ayında bir toplantı var. Bu ee, alacağız. Evet ve hani şimdiden aslında insanlar konuşmaya başladı. Çünkü daha düşük bir faiz kararı artırmaya yönelik de beklentiler var yatırım üzerine gözünde. Tekrardan 75 bas puan artırma ihtimali görenler de çok fazla. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir yani faiz şimdi, kararı beklemeliyiz? E, bence 75 bas. Bas puan olarak ben tahmin ediyorum çünkü bundan önceki toplantıda da FED Başkanı toplantı sonrasında yaptığı konuşmalarında da zaten bunu ifade etti yani hmm. bu olacak yani. O zaten. şahin duruşundan asla ödün vermedi. Ee, evet bence bu toplantıda önemli olacak olan konu şu olacak yani kaç faiz arttıracağı değil bence o zaten belli net 75 bas puan ama bu toplantıdan sonraki yapacağı açıklamalar daha önemli olacak. Artık bu kadar yüklü faiz arttırımları yapmayabiliriz. 50, 25, 25 gibi yüzde 4 olacağız yani bir kere hmm, bir, o kesinlikle. faizlerde. Önemli olan o vereceği mesajlar. Benim gördüğüm ne? Piyasa bunu da istiyor ve şey havası var Amerika'da. Biz yeteri kadar sattık artık ve biz artık yükselmek istiyoruz. Bize bir malzeme ver yani. FED'den. Kesinlikle evet. öyle çünkü birçok büyük şirket, büyük şirket hocam şu an yani e, bir yıllık, iki yıllık en düşük seviyelerine indi. En düşük seviyelerinde. Hani büyük, büyük teknoloji firmaları öyle e, mesela yani. Çok aşağı geldiler ve teknik olarak da bazı uyumsuzluklar var. Hem de PI yani FK rasyoları olarak da iyi yerlere geldiler. Epey bir aşırı satılma var yani o hmm. tarafta. En azından hani artık yeni bir yükseliş hareketinin tabii uzun soluklu bir yükselişin oluşması hemen olmaz ama Hı -hı. bir artık, lazım e, düşüşün ama. sona ermesi, piyasaların artık yavaş yavaş yatayda bir bant içerisine girmesi e, muhtemeldir. Onun için de bir malzemeye ihtiyaç var. İşte Fed'den bu hafta çarşamba günü öyle bir mesaj olabilir. Yani yine faizlerimizi artıracağız, devam edeceğiz ama bu kadar yüklü artık olmayabilir şeklinde bir algı oluşturabilir Fed. Yani aslında Fed'in faiz kararından çok faiz kararı sonrası Powell'ın yapacağı açıklamalara daha çok odaklanacağız. 2023'ün martına kadar faiz yüzde %5'lere doğru çekme beklentisi zaten var. Mart ayını da bir zirve noktası olarak çoğu ekonomist tahmin ediyor, öngörüyor. <laughs> Mart'tan sonra artık faiz artırımlarının biteceğine yönelik yani bir şey o öngörü var. Buna göre baktığınız zaman zaten bu toplantıdan sonraki toplantıda da 75 bas puan yapsa zaten 475'e hemen ulaşmış olacak. Muhtemelen 50 50 yapabilir. 50 25 25 yapabilir. Bütün bu beklentiler aslında şu anda bu endeksin içinde bir fiyatlamalarda var bu beklentiler yani. Bu beklentileri haklı çıkaracak bir sufle şöyle olursa işte o zaman S&P'de düşüş bitebilir. Yataya giren bir dip yapma süreci arkasından da haftalık ortalamaların üzerine çıkıp bir yukarı doğru hareket mesela gelme muhtemel olabilir. Yukarı doğru kalıcı bir yükselişin olması için ekonomik göstergelerde bazı somut şeyleri görmek lazım. Bunlar nedir? Enflasyonda bir düşüşün çekirdek enflasyonda bir düşüş mesela. <laughs> yani evet. bu faiz artırımlarının meyvesini görüyoruz görmüyoruzun şey yapması lazım geliyor olması. Evet. İkincisi PMI'larda artık yavaş yavaş hani 50'lere doğru yükselişin başlıyor olması gibi şeyler. İşte o zaman ben Amerika'da S&P endeksinde kalıcı ve uzun soluklu bir yükseliş olabileceğini tahmin ederim. Çok büyük ihtimalle o dönemlerde artık yabancı hisse senetlerine ilgi yoğun bir şekilde artacaktır. Bizim şeyde ülkemiz için söylüyorum. Çünkü dipten alma dönemi ee, tam aslında düşününce As bahsettiğiniz evet, gibi. Evet. O dönemler olacaktır ve ikincisi de e, yabancı hisse senedine temalı fonlara ilgiler çok artacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Vakit Sonra? var ama e, hani bence S&P artık ben daha fazla düşmek istemiyorum mesajını ben mesela alıyorum yani orada. Yani bu evet. son iki haftalık yükselişi biraz göz önünde bulundurduğumuz aslında yatırımcılar da onu istiyor. Hakikaten de hocam artık evet. düşünmekten artık sıkıldılar gerçekten. Peki hocam hani FED faiz kararı demişken hani İstanbul tarafını ne kadar etkiler FED'in yapacağı faiz kararı? Korelasyon sıfır şu anda. Hatta eksi bir yani oradan aşağı inerken biz böyle yukarı doğru hareket ediyoruz. Bu nedenden ötürü yani bizi çok fazla olumlu ya da olumsuz yani olumsuz bir şekilde bizi şu ana kadar etkilemedi zaten. Borsa olarak da Hı hı. ifade ediyor. ekonomik olarak bence yani etkiliyor borsa endekslola etkilemedi biz yine ki kendi kendimize burada kendi yağımızdaki hareketlerle yolumuza devam ederiz diye tahmin ediyorum tabii ki mesela Amerika'da da havaların biraz daha iyileşmesi bizim için ekstra bir olumlu bir yani algı yaratabilir. Şöyle bir riskimiz var bizim. Hani bizde hisse fiyatlarının çok fazla artık yükselmesinden ötürü bir doygunluk oluşursa ve yatırımcılar yeni bir adres, alternatif arayışı içerisine girerse o zaman belki hani Türkiye sat, Amerika'dan hisse al hmm. mantığı eğer çalışmaya başlarsa o durumda tabii bir miktar hani endeksi biraz önünü kesici etkileyici ve etkisi olabilir olabilir ama ne kadar şiddette bu olay olacak onun hakkında bir yorum yapmak çok zor açıkçası belki de çok az bir etkisi olacak biz yine gideceğiz yani. yani bölümümüzü tamamlamadan şey sormak isterim aslında birazcık e, sektörleri ve hisseleri konuşurken siz aslında birazcık bahsettiniz şimdi Kasım ayına giriyoruz yepyeni bir ay aslında evet. sene sonuna doğru hani evet. girdik o raya artık bu hafta mesela enflasyon verisi açıklanacak orada ne bekliyoruz yani tepeyi görecek miyiz yoksa hani e, oradaki beklentiniz Kasım ayı beklentiniz aslında özetlemek gerekirse. Bu haftaki enflasyon aşağı yukarı aylık bazı da 3,5'la 3.8 gibi bir tahmin var, beklenti var. 83 küsur seviyelerinde olan enflasyonu 84 küsura yükselmesi tahmin ediliyor yıllıkta. Geçen yılın Ekim ayı rakamı da yüksekti yani yüzde %2,5'lardaydı. Yıllık enflasyon öyle 3.8 puan hı. artmıyor yani. O yüzden daha az artacak falan. Şimdi geçen yılın Kasım ayı enflasyonu yüzde %3'lerin üzerindeydi. Aralık enflasyonu çok daha yüksekti. Yani yüzde %10'ların üstünde bir rakam vardı. Hı hı bir hatta yani öyle bir rakam vardı. Hani biz her ay yine yüzde ikilerde, üçlerde enflasyon arttırıcı artmasına rağmen ama baz etkisinden ötürü yavaş yavaş zirveyi görmemiz muhtemel olabilir. Hani bu ay görmeyeceğiz. Kasım ayında da belki görürüz, belki görmeyiz ama Aralık ayında mutlaka yani çok yüzde 99 gibi bir ihtimalle yıllık enflasyonda bir şöyle bir 10 puanlık bir düşüş görmemiz muhtemel olabilir açıkçası. Yine Ocak ayına geldiğimizde de o zaman da yine yine çok sert bir Yıllıkta bir düşüş yapıp hani yüzde altmışlı nok noktalara ben Şubat ayında falan ulaşılabileceğini tahmin ediyorum. Ama bu tabi matematiksel bir etkiyle oluşacak bir durum. Yani enflasyona karşı bir başarı elde etmekle bunun bir ilgisi yok yani. Hmm. Matematik olarak 12 tane rakam içeren bir seri var. Bu seri her ay bir ay böyle öteleniyor eski yani 12. aydaki rakam çıkıyor seriden en baştan yeni olan rakam giriyor. Şimdi onlu rakamlar çıkıp üçlü rakamlar girdiği zaman tabii ki toplam enflasyonda da bir düşüş oluyor. Matematiksel bir etki. Yani %80'leri görmek de artık yani bir yerde şey yaptı, sıkıldık yani. Bunun Kesinlikle. etkileri olur. Bence Aralık ayında biz zirveyi Görürüz diye tahmin ediyoruz. Tam o zaman piyasaların okunması gereken dönemine girdik aslında ki etkisini evet. yani dediğiniz gibi Ocak ayında Ve göreceğiz. Ve bundan yani. sonra daha fazla seçici ol olacağız. Peki hocam yani. benim e, başka sorum başka konum kalmadı. Ağzınızı sağlık. Sizin Çok var sağ mı olursun. eklemek istediğiniz bir şey? Yok inşallah yani güzel bir ay olur. Ee, yani endeksimiz bence iyi iyi gidiyor ee, ama seçici yani her zaman olmakta fayda var. Araştırmadan asla vazgeçmeyeceğiz üreteceğiz, okuyacağız, öğreneceğiz. En ideal yatırım hangisi ise de gideceğiz, onu yapacağız. Peki hocam, ağzınız sağlık. Ee, tekrar sağlık. teşekkür ederiz. O zaman izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler, hoşçakalın.